Yavaş birader. Ne oluyor lan? Kim konuştu?
Toprak konuştu toprak.
Anam.
Git başka yere işe.
Anam tövbe bismillah. Hasbinallah.
Keşanlı. Biraz yavaş oğlum, ayıp olacak lan.
Oğlum yemekler harbi çok iyi lan.
Tamam da ziyafete gelmedik.
Yemezsek ayıp olur ama abici. Bak kırılır amcam sonra. Yesene rahat rahat ya. Temizleyeceksin. Yağlayacaksın. Seveceksin. Okşayacaksın. Sonra böyle tutukluk yapar. Sik gibi kalırsın. Oğlum senin benim duygularımla oynamaya ne hakkın var lan? Ne hakkın var?
Tam olarak nereye gidiyoruz acaba?
Ölmeye.
Bölge olarak nereye gidiyoruz?
Cennete. Sağ salim döndürme ya Rabbim. Delik deşik. Parça pinçik olmayı nasip et ne olur Allah'ım. Yavuz Üsteğmen'im dışarıda saldırıya uğramış. Sen ne diyorsun? Kalk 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 silah odasına kalk. Yok yok öyle değil. Durumu gayet iyiymiş şu an. Ha, iyi o zaman.
Kim saldırmış peki?
Saldırganlar.
Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış.
Vay amına koyayım ya. Saldırgan işte. Saldırmadan duramıyor adamlar. Bir, iki, üç. Ray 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 ray. Oo!
Arkadaşlar.
Hadi çevir şuradan bir taksi maksi.
Emredersiniz komutanım.
Ayrıca dışarıda bana komutanım deme. Abi filan de. Ne bileyim yakışıklı abim de.
Tamam komutanım. Ağız alışkanlığı komutanım.
Hasbinallah. Sonra sen sinirli adamsın diyorlar. Yürü hadi yürü yürü.
Pardon komutanım. Gece güzel uyuyun. Yarın sıkı eğitim var.
Ciğerimizi sökün komutanım. Böyle ateş çemberlerinin içinden atlat bizi.
İki de çocuk. Bir erkek bir kız. Yakışır komutanıma be.
Erkeğin adını da Mücahit koyarız yalan.
E, yuh artık ya yuh vallahi yuh ya. Yemin ediyorum korkulur sizden ya.
Oha ya. Baban telefon numarasını da yazmış kızın. Aramanı bekliyormuş.
İyi de ya buluşalım falan derse?
O zaman sıçtın işte. Hop. Merhaba yenge. Yenge. Sizin geceniz bu. Ben karışmam. Ama uzaktan gözlemlerim. Zaten prensip olarak ben ikili ilişkilere karışmam. Beni bilen bilir. Değil mi lan İzmitli?
Doğrudur komutanım.
Tabii canım. Komutanım hiç karışmaz. Öyle akıl falan da vermez. Tarzım değil. Basık basık. Karanlık bir de. Işıklandırması zayıf aga. Hı, aynen. Uğruna öldüm. Yenge! Feyzullah Beyler de gelmiş. Hoş geldiniz abi.
Abi bari sen yapma ya.
Keşanlı abim saygılar. Aslanım benim be. Çal. İzmitli. Allah seni affetsin. O ses ne lan öyle? Bak kızı kaçırdın görüyor musun? Tüh.